Selam dostlar. Şu YouTube kanalında işlemek istediğim en önemli konulardan birine geldik. Şimdi bu videoda son derece kritik bir konuya gireceğiz birlikte. Çok kritik dijital bilgi anlamak için, bilgisayarı anlamak için, programlamayı anlamak için, bu dünyada ne olup bittiğini anlamak için en temel, en gerekli bilgiyi şu an bu videoda elde edeceksiniz. Farklı bir yaklaşımla. Hayatımızın hiç olmazsa bir döneminde biraz derin düşünmeye çalışmaz. Üstün körü değil de birazcık şöyle üzerine kafa yoralım. Şu evreni anlama, şu hadiseleri anlama. Bırakın artık, şimdi ben burada galaksilere gireceğim. Evrenin genişlemesinden bahsedeceğim. Kuantum computerlardan bahsedeceğim. Böyle soyut, pratik olarak bir anlamı varmış gibi gözükmeyen kavramlarla uğraşacağım. Hani onlara diyelim ki bazı ayrıcalıklı diyorum ben insanlar ilgi gösterir ama şu anlatacağım kavram pratik olarak da son derece gerekli bir kavram. Buna ilgi göstermediğinizde sizden gidiyor, kaybediyorsunuz. Çok önemli bazı şeyleri anlamamış oluyorsunuz. Bu video benim Topraktan Dijitale kitap projemin aslında bir parçası. Artık kitapları videolarla birlikte yürütmek gerektiği açığa çıktı ve o şekilde yapıyoruz. Bu topraktan dijitale, yani topraktan bilgiye sanal dünyayı anlamak şeklinde şu an görüyorsunuz. Biraz da açıklayıcı olsun diye. Bu konu şöyle bir konu. Örnek veriyorum, bin dört yüz elli yılında ben şimdi gitseydim geçmişe, mesela diyelim ki Osmanlı İmparatorluğu'na geldim. Zaman makinem var, geçmişe gittim. Diyorum ki ya bu insanlara benim elektriği öğretmem lazım, bilgisayarı anlatmam lazım, bir anda ileri gitsinler. Nasıl yapacağım? Hakikaten bu hadiseler nasıl gerçekleşiyor? Tepeden tırnağa, daha doğrusu tırnaktan tepeye konuyu ele alan bir proje bu. Topraktan bilgiye sanal dünyayı anlamak, topraktan demire, bakıra, bakırdan kabloya, kablodan elektriğe, elektrikten bir sıfıra, bakın bir sıfıra, bir sıfırdan programa, programdan sanal dünyaya şeklinde bir yapı söz konusu. Bu videoda işte bu zincirin en önemli halkalarından birisini ele alacağız. Çalışmalarımız harıl harıl devam ediyor. Arada sırada sessiz kalsak da arka tarafta son derece hummalı şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Bizim amacımız size bazı kavramış olduğumuz, kendi kavramış olduğumuz şeyleri aktarmak. İkinci amacımız ise nedir? İkinci amacımız ise kendi sanatımızın zirvesine doğru tırmanarak bir gün o en mükemmel videoyu yapmak. İnsanlığı heyecanlandıran ve derinden kalbinden titreten, duygularını böyle bir kasırga gibi, bu Amerikalıların tornadoları var ya, Bu Amerikalıların tornadoları gibi böyle ayağa kaldıran duygularını ve düşüncelerini o videoyu yapmak üzere yaptığımız yolculuk burada ufak bir adımla şu an devam ediyor. Biri adada, diğeri karada iki tane adam ve bunların haberleşmesi gerekiyor. Bunlar bir kabile de olabilir. Bu adamcağız bu karadan adaya bir şekilde gitmiş ve ana karayla haberleşmek durumunda. Belki de bu adayı fethettiler ve bu adanın ikamesini devam ettirmek zorundalar gibi senaryolar ve geçmişte tarihte yaşanmış şeylerdir. Bunlar her durumda haberleşmeye ihtiyacı var. Bunlar nasıl haberleşeceğiz diyorlar. Basit. Diyorlar ki bir lamba koyalım. Lamba yanarsa sorun vardır. Adada sönerse sorun yok. Lamba sönüp duruyorsa sorun yok. Tabi burada şimdi iki yüz sene, üç yüz sene, beş yüz sene öncesine gittiğinizde lamba falan yok, elektrik falan yok. Onun yerine kandil yakabilirler, ateş yakabilirler ve bunlar gerçekte de olmuştur. Yani bir yerde bir ateş yanıyorsa sorun var, ateş yanmıyorsa sorun yok demektir. Bu şekilde güzel fakat yeterli değil. Diyorlar ki dahiyane bir fikirle iki tane lamba koyalım ya da iki tane kandil. Yani beş yüz sene önce de bunu yapabilirlerdi. Dikkat edin. İki tane kandili koyalım ve bu iki tane kandilin aynı anda kapalı açık olma durumuna göre karşımıza çıkan seçeneklere anlamlar vererek haberleşelim. İşte görüyorsunuz şekilde ya ikisi de kapalı olacak, ya birisi kapalı birisi açık, ya birisi açık birisi kapalı ya da ikisi de açık olacak. Karşıdan bakan şu adam, şuradaki adam buraya baktığında bu iki lambanın açık olduğunu gördüğünde bir hasta olduğunu anlayacak. Hemen bir kayığa doktoru koyacak ve gönderecek. Eğer birinci lamba açık, ikinci lamba kapalıysa diyecek ki ha bunların suya ihtiyacı var. Hemen oradan iki damacana su koyacak kayığa gönderecek mesela. Şimdi burada mesele ne? İki tane nasıl bildin dört tane olduğunu? iki çarpı iki dört. Ve bunu da hesaplamak kolay. Ama üç tane olsaydı acaba kaç seçeneğimiz olacaktı sorusunun cevabı matematiksel olarak iki çarpı iki çarpı iki. İşte burada ufak ufak matematik bilgisine ihtiyaç duyuyoruz. bin beş yüzlü yıllardaki adam o gibi düşünün. Yani eğer diyor adam üç tane lamba koysam buraya kaç seçeneğim var? Bu sorunun cevabını bana verebilir misin? Matematikçi diyor ki iki çarpı iki çarpı iki. Ya dört tane lamba koysaydım diyecek sonra, ya beş tane koysaydım. O zaman diyor ki bunları çarparak gideceğiz ve bu zamanla tabii ki bir gösterime geliyor. Yani buraya adam sekiz tane iki yan yana yazmayacak elbette. iki çarpı iki çarpı sekiz tane ikinin yan yana yazılarak çarpım gösterimi bakın görüyorsun iki üzeri sekiz. Ve bunların değerleri iki üzeri dört on altı, iki üzeri yedi yirmi sekiz. Bunlar özel rakamlar. Birazdan neden bu rakamları buraya koyduğumu da anlayacağız. Demek istediğim böylece kaç seçeneğimiz olduğunu da bileceğiz, yani biliyoruz. Şimdi bu iş oldu diyor. Neden lamba sayısını arttırmıyoruz diyor elbette. Çünkü basit çözdük yani. Ama şimdi lamba sayısını arttırırsak şu karadaki adam buraya baktığında Çok güzel bir şekilde, daha detaylı bir şekilde ihtiyaç bilgisi alabilecek. Bakın ne güzel yazmışız. Eğer birinci lamba mesela yanık ve diğer iki lamba sönükse kağıt bitmiş ya artık o, ne, o seviyede. Yani iki lamba yanıksa, soldaki iki lamba yanıksa ve sağdaki en sağdaki lamba sönükse kömür bitti demek. Hepsi birden yan, yanmışsa hasta demek. Artık haberleşmemizi kömür, su, sebze, ekmek mertebesinde gerçekleştirebiliyoruz yani. Çok güzel bir gelişme. Çok mutluyuz. Gel zaman git zaman bu da bize yetmiyor. İnsanoğluna ne yetmiş ki? Ama yeter ki böyle şeyler yetmesin. Şimdi çok iyi ama daha çok madde var. Yani ihtiyaç olan şeylerin detayı fazla tabii ki. dört lamba koysak on altı seçenek olur ama on altı lamba da bize yetmeyecek diyor vatandaş. Çünkü tablo da çok büyüyecek. Bu sefer şöyle bir yaklaşım getiriyorlar. Her durum bir karakter olsun diyorlar. Yani böyle su ekmek yerine şurada yaptığımız gibi üç tane işte sıfıra sorun yok, işte sıfır sıfır bire ekmek bitti demek yerine sıfır sıfır bire A diyelim diyor. Böylece tablomuzda gördüğünüz gibi G'ye kadar her bir durum için bir karakter oluşturarak yeni bir yapı oluşturduk. Bu arada bu tabloda gördüğünüz gibi şunlar tablolar. Her iki adamda da var bu tablolar. Elinde bu tablolar mevcut. O tabloya bakarak adam yorumluyor zaten. Yani ezbere bilmesine gerek yok. Beraber karar veriyorlar bu adamlar bu tablolara. Ondan sonra da adam gidiyor adaya, bu tablo üzerinden haberleşiyorlar. Buradaki mesele şu, bu tip bir haberleşme durumunda şu an burada karakterler göndereceğiz de sırayla sana karakter göndereceğim ama nereden anlayacaksın başlangıcı? Şimdi hani adam mesela şu adam şuradan adaya doğru bakıyor. Hiçbir ışık yanmıyor mesela. Sonra birdenbire adam bir karakter gönderdi. sıfır sıfır bir yandı lamba. Fakat adam o sırada bakmıyor mesela. Adam bakmıyor. O zaman ne olacak? Nasıl haberleşeceksin? Adam buradan yan lambaları yakıp sönüyor. Bakan yok. Boşuna, boşuna burada uğraşıyor. Onun için olacak olan şey şu. Bakın burada anlattığım şeylerin hep karşılıkları var ha. Bakın bunları boş geçmeyin. Yani şu an ben hikaye anlatmıyorum. Evet, bir hikayemsi bir şekilde bir şey anlatıyorum ama hepsinin elektronikte, bilgisayarda, haberleşmede karşılığı var bunların. Şimdi bu adam diyor ki önce ben diyor üç kez lambayı, bütün lambaları yakıp söndüreceğim. Sen de karşılığında üç kez yakıp söndüreceksin ki ben senin beni gördüğünü anlayacağım. Yani ben lambayı üç kez yakıp söndürdüğümde sen de lambayı üç kez yakıp söndürürsen, üçünü birden ama. Söndürürse anladım ki sen oradasın ve beni dinliyorsun. Sen üç kez yakıp söndürüp durduktan sonra ben başlayacağım sana beşer saniye aralıklarla karakter göndermeye. Yani mesela önce sıfır bir sıfır, yani şu L biri yakacağım, birinci lambayı. Yani şöyle bir L bir, L iki, L üç, sıfır bir sıfır şeklinde bir yakma durumu yapacağım. beş saniye bekleyeceğim. Sonra işte bir sıfır sıfır şeklinde, yani L bir yanacak, diğer ikisi sönecek. beş saniye daha bekleyeceğim. Sen o beş saniye içerisinde lambaya bakacaksın. Karakterleri önündeki kağıtta bakacaksın, bulacaksın. Bakın burada çok enteresan bir olay var. Yani adam şimdi bakacak, adam yaktı ya lambayı. Lambaları yaktı. Mesela birinci lamba yanmış, diğer ikisi sönmüş. D mesela. Adam oraya baktığı anda kağıda bakacak. Birinci lamba yanmış, hemen orada bulacak. D'yi ka- kağıda yazacak anakarada. Bu şekilde haberleşme gerçekleşiyor. beş saniye yeter mi burada? Adamın hızına bağlı. Adam ezbere bilse çat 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 yazacak mesela. Bu şekilde bunlar mesela yıllarca haberleşse artık ezberleyeceği için belki de bir saniyeyi bile düşürebilecekler. Yani saniyede bir adam bir kara harf gönderebilecek belki de yani. Düşünün bunu. Hayal, hayal gücünüzü buraya odaklayın ve ne, ne enteresan olaylar olduğunu görün. Mesela bunlar işte haberleşme uzmanları olacaklar yani böyle. Çok kilit adamlar olacaklar bu sistemde. Şimdi adamlar diyor ki alfabede diyor yirmi dokuz harf var diyor. beş lamba yeter bizim için diyor. beş lambaya çıkaralım bunu diyor. Artık karşıya bu sistemde beş lambayı koyduk ya buraya. Şimdi ben beşer saniye aralıklarla, şimdi adam zaten kendini de geliştirmiş. Karadaki adam kendini geliştirmiş. Adam çat diye görebiliyor. Beşer saniye aralıklarla ben bu lambaları yaktığımda beş tane lambayı şu tablodaki yerinde bulacak ve ben artık resmen yirmi dokuz harfim var ya benim. Resmen su yazabileceğim. Yani lambaları bir şu şekilde yakacağım. Bu arada buradaki lamba siyah çünkü lamba bozuldu. Bu arada bu sistemde yani gördüğünüz gibi lambalarda bozulmalar bozulmalar da meydana gelecek. Bunu da kasten yaptım. Yani sistemin bir de bu tarafı var. Sistem arıza verecek, aksaklıklar çıkaracak bir taraftan da. Şimdi önce lambayı yaktı. Şu gördüğünüz bakın ilk yan, ikinci yanmış. Mesela buradan S harfine bakıyoruz. Bakın şöyle S harfi bir sıfır bir sıfır bir bir sıfır bir sıfır bir. Gördüğünüz gibi önce bu lambaları bu şekilde yaktığı anda S oldu. Karşı taraf S'yi not aldı. Sonra gitti öbürünü yaktı. Nedir o? bir bir sıfır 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 şeklinde. Önce bir sıfır bir sıfır bir yaktı. beş saniye bekledi. Adam S'yi oradan anladı. Arkasından bir daha yaktı. bir bir sıfır sıfır sıfır. Adam U olduğunu anladı. Su olduğunu anladı. Haberleşme durdu. Adam anladı ki bu adamla su istiyorlar benden. Bunu anladı. Gördüğünüz gibi tek tek tak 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 göndererek karşıya beş karakterle resmen her şeyi izah edebilirim artık. beş lambayla ben artık yirmi dokuz harfi ifade edebiliyorum. Yani neredeyse her şeyi söyleyebilecek durumdayım. Fakat bir takım zorluklar var tabii hala. Birincisi yandır söndür yapıyorum sürekli. Karşıda bekliyor falan. Buna seri haberleşme deniyor aslında. Evet. Fakat e, bu engel aslında bir yerde. Bunu nasıl çözebiliriz? Evet ve bir devrim gerçekleşiyor. Yani teknolojide büyük bir devrim gerçekleşiyor. Ve şu gördüğünüz yeni lamba sistemi üretiliyor. Şimdi bu yeni lamba sistemi nasıl? Gördüğünüz gibi bir tek board var böyle. beş tane lamba yukarıda duruyor.
Ama aşağıya doğru beş adet var bunlardan. Yani toplam beş çarpı beş yirmi beş adet lamba var burada. Böyle bir board ve ben tek harekette mesela bunu yakabiliyorum hepsini birden böyle. Bunu mesela ben yakıyorum. Buradaki adam bunu yakıyor ve karşı taraftaki adam bunu okuduğunda, lambaları gördüğünde çat diye buradan mesela e, ben burada kopyala yapıştır yaptım, su su şeklinde, e, sonunda kafadan attım, ne çıktı o da susun oldu. <laughs> Yani ilginç bir karakter dizisi olmuş oldu. Yani buradaki adam buraya bakarak bu gördüğünüz yeni donanım harika bir donanım. Artık öyle ar- ard arda gönderme devri bitti. Ha nedir? Aslında bir tam bitmedi. Belki beşer beşer gönderecek. Önce bir kelime gönderecek, bekleyecek, bir kelime daha gönderecek. Böyle beşer beşer. Artık beşer beşer gönderebiliyoruz gördüğünüz gibi. Harika. Sonra ne oluyor? Bu sistem çok güzel fakat sorunlar var. Harfler yetmez. Yani sayı lazım, küçük harf meselesi var, çarpı, eksi gibi karakterler de koyabiliriz biz buraya. Yani neredeyse karşıya komple yazı göndereceğim yani. Her şeyi göndereceğim. Ve gördüğünüz gibi aşağıya doğru da beş yerine şunu ona çıkartsak, yani o lamba sayısını öyle bir yeni donanım yapıyoruz ki adını da bunun I B M Board üç koydum. İşte bu bin dokuz yüzlerde yani öyle düşünün yani. Bunların karşılıkları var çünkü tarihte. Öyle bir donanım yapmış ki adam uğraşmış oturmuş. Lambaları üşenmemiş buraya dizmiş. sekiz çarpı on seksen adet lambayı buraya dizmiş. Aşağı doğru satır olarak on satır oluyor ve baktığınız zaman sekiz tane lamba var yan yana. Her birinin karakter mesela tablosunda yeri var. Harika bir sistem yani. Şu an artık yani bir bakışta adam on karakter görebiliyor. Ve çarpıyı görebiliyor. İsterse gönderilirse sayıları görebiliyor. Harika bir durum var şu an. Evet, işte bu gördüğünüz son derece gelişmiş I B M Board üçün aslında kendi attığım bir addır bu arada. Yani sırf I B M bu işlerde önemli bir yere sahip olduğu için tarihte öyle yazdım oraya. Apple mı yazsam, Microsoft mu yazsam, aslında hiçbirini yazmasam mı diye düşündüm ama I B M'in de gerçekten önemli. International Business Machines gerçekten bin sekiz yüz yetmişlerden beri gelen bir büyük firmadır. Hala da uğraşan bir firma. Bu arada başka bir konuya geçiyoruz ama kuantum bilgisayarlarla ilgili yaptığı çalışmalar ya da bir nanometre işlemcilerle ilgili yaptığı çalışmalar hala etkileyicidir. Dolayısıyla I B M dedik. Şimdi bakın bu gördüğünüz board'da, şu gördüğünüz sistemde, şu gördüğünüz lamba şu an şu anki bilgisayar biliminde bite, şu gördüğünüz sekiz adet lamba ise byte'a karşılık geliyor. Ve şimdi bakın insanlık tarihinde enteresan olarak görmemiz gereken şeylerden bir tanesi de mesela insanların kilometrelerce yol yapabilmesi. Mesela kilometrelerce kablo döşeyebilmesi, binlerce kilometre gibi şeylerin yanında bir de binlerce lamba koymak gibi bir özelliği var insanoğlunun zaman içinde kazanmış olduğu. Burada gördüğünüz gibi şu an mesela benim bu örneğimde ona kadar çıkarttığım lamba sayısı, PowerPoint'te üşenmeden ona kadar yap-, yaptığım lambayı insanoğlu üşenmeden, bıkmadan, usanmadan, tabii bu yüz yıla varan bir süreç. Buraya aşağıya doğru binlerce, milyonlarca, hatta milyarlarca lamba diyebileceğimiz yapılar kurmuş. Onların adlarının ne olduğunu da göreceğiz birazdan. Her gün kullandığımız şeyler aslında ama bu yollardan geçerek gelmiş oraya. Şimdi bakın burada bizim on byte'ımız var. Bu on byte bin yirmi dört byte olunca bir kilobyte oldu. bin yirmi dört kilobyte olunca bir megabyte oldu. Unutulmaması gereken şey, parantez içinde belirteyim, benim ilk çalıştığım bilgisayar altı yüz kırk kilobayttı. RAM'i altı yüz kırk kilobayt. Ve bin yirmi dört megabayt bir gigabyte, bin yirmi dört gigabyte bir terabayt oldu. bin yirmi dört terabayt bir petabayt oldu ve biz bugün öyle bir günde yaşıyoruz ki bir günlük YouTube videosu dört nokta üç petabayt. Yani bu rakam bir hayal değil. Sıradan bir rakama dönüştü. Düşünebiliyor musunuz? YouTube'e yüklenen bir günde videonun miktarını ölçtüğümüz bir birimdir bu. dört nokta üç petabayt bir günü. Ar- arkasından bin yirmi dört petabayt bir exabyte geliyor. O da çok olağan bir rakama dönüştü. Çünkü bu bir gün. Bunu bir de üç yüz altmış beş ile çarpsanız ne çıkacak karşınıza? Yani bir exabyte çıkacak. Yani öyle bir şey ki exabyte'lar mertebesinde, ki o da yetmez bize. Çünkü bu sadece YouTube'un biriktirdiği video datası. Daha Instagram'ı var, Facebook'u var, Google var vesaire. Yani gördüğünüz gibi iş buraya geldi. Şimdi bizim soyut hikayemiz, bu gördüğünüz anlattığım soyut hikayemiz her aşamada aslında bir karşılık bulur. Mesela ilk başta işte o bin sekiz yüz otuz dörtte Morse kodu. Yani gerçekte bu tarihsel süreçte olup bitenler telgraftır, işte Morse alfabesidir, delikli kartlardır. İşte şurada görüyorsunuz, koyduk buraya delikli kartları. Bantlar, kasetler, diskler derken işte bu dataların, bu bir sıfırların tutulduğu işlemci, RAM, ROM, uydu haberleşmesi derken, internet derken bugünlere geldik. Ben şimdi bu sunuda giriş noktamı, yani gerçekle soyut hikayemi bağlama gerçek noktamı ASCII'den yapacağım. ASCII çok önemli bir şey. bin dokuz yüz altmış üç yılında geliştirilmiş olan bu American Standard Code for Information Interchange, yani bilgi alışverişi için standart Amerikan kodu. Adamlar yani o bizim şurada gördüğümüz bir tablo geliştirmiş. Tabloyu görüyor musunuz? Şurada gör dediğiniz şu bir tablo koyalım şuraya. Anlamlı şöyle bir tablo koyalım dediği şey işte aslında bildiğiniz ASCII'dir. ASCII American Standard oturmuşlar, demişler ki her birine bir sayının her birine bir anlam verelim demişler. Ve bak, bakın burada şu en solda gördüğünüz yirmi, yirmi bir, yirmi iki aslında bizim burada gördüğünüz bir, iki, üç, dörtten başka bir şey değil. Ve Bu gördüğünüz tablodaki yandaki sayılarsa onun hexadesimal dediğimiz sayı sisteminde gösterimi. Bunun detayına girmeye gerek var mı? Şöyle girebiliriz bakın bunun detayına. Yani demek istiyoruz ki bakın şurada makinamızı programmer'a aldığımız zaman, programcıya aldığımızda şuraya ben mesela örnek veriyorum A harfi üzerinden gidelim. altmış beş numaralı karaktere A demek istemişler bunlar. altmış beşe A demek istemişler. Bakın hex karşılığı kırk birdir. altmış beşin hex karşılığı kırk birdir. Burada da tabloda da görünüyor açık ve net bir şekilde. İşte bunu böyle geliştirdiler. yedi bit olarak geliştirdiler. Burada ise bir sekiz bit daha sonra geliştirme yaptılar. Hani Extended ASCII Table deniyor. Genişletilmiş daha fazla karakter içerebilmek için sekiz bitlik bir tablo derken bu standartize oldu. Bakın e, işin ilginç yanı mesela örnek bir örnek olarak buraya koydum. Bu Institute for Advanced Study denen bu I A S Machine. Yani bu şurada Oppenheimer, Robert Oppenheimer var. Şu an filmi çok, reklamı çok görüyorum YouTube'da falan. E, Oppenheimer'ın. O işte bu Oppenheimer. Bu da John von Neumann. Bu John von Neumann da efsane bir adamdır bu bilgisayar biliminde. Çok ciddi katkıları olmuştur bu bilgisayar biliminin gelişine. İşte arkada yaptığı bir makina. John von Neumann'ın makinesi. Bu makinenin bir byte'ı yirmi bit. Bakın biz sekiz bit standart aldık ya şu an. Adam yirmi bit üzerinden çalışmış. Böyle farklı bitler üzerinden çalışan sistemler de vardı eskiden ama sonra standartize oldu bu iş. Şimdi bütün bu anlattığımız mevzuyu gerçeklerle pratik olarak bağlamak için ve kemale erdirmek için şöyle bir uygulama yapalım. Command Prompt yazıyorsunuz. Aramaya gelip Command Prompt. Şu programı açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Command Prompt karşımızda. Şurayı biraz sadeleştiriyorum ve de büyütüyoruz. Şimdi burada Command Prompt'u karşımıza aldığımızda yapmamız gereken şey klavyenizde alta basarak altmış beş yazınca gördünüz mü? A çıktı. Alta basarak altmış beş yazdım. altmış altı B, altmış yedi C, altmış sekiz D. Gördüğünüz gibi sayıların karşılıkları alta basarak. Mesela yüz elli dört yazalım. Ü çıktı. yüz elli sekiz farklı farklı. yüz, e, mesela örnek veriyorum. Bakın çok enteresan. İşte o deminki Extended ASCII Character Table vardı ya. Orada ne yazıyorsa bu çıkıyor karşımıza. Bütün sistem bunun üzerine çalışıyor gördüğünüz gibi. Yani hala bin dokuz yüz altmış üçte konulan standart geçerli ve buradaki şu olayı şurada ben buraya yüz yirmi sekiz mesela yazdığımda şunun nasıl çıktığını anlamak için gerekli olan altyapıyı, düşünce altyapısını, temel bilgiyi işte bu videoda kazanmış oldunuz. Bu video son derece kritik bir videodur. Videoyu bence paylaşın. Bilgisayarı anlamak isteyen, programlamayı anlamak isteyen, aslında bu bölümlerde okuyan insanların kesinlikle izlemesi gereken video.